Merhaba arkadaşlar, tekrardan fırınlama e, aşamasını tekrardan deniyoruz. E, bir önceki videonun devamı bu. Çünkü e, kamera e, kayıt e, şey yetmedi, süre depolama alanı, o yüzden e, tekrar devam ediyoruz başka bir videoyla. üç dakikası kalmış. Bakalım. Baya baya da çok da güzel olmuş. Ben bunu şimdi kapatacağım. Daha fazla bekletmeyeyim. Şimdi e, hamur modu sekizdeymiş. Ama telefonu <laughs> düşürdüm. Şöyle bir hafiften buna bir yardım edelim. Sonra karıştırma modunu alacağım. Çünkü bulgur e, içinde fazla sıkıştırmasın hamur karıştırma aparatlarına biraz bile yardım edelim. Sonra bakalım nasıl yapacak. Şimdi sekize alacağız bunu. Bu modu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi başlatalım. Diyor ki bakın, biraz evvel anlattığım şey buydu. Bir önceki videoda bunu daha iyi e, bayağı bir anlattım. Bir önceki videoda görürsünüz e, e, ne demek istediğimi. Şu anda diyor sıcak. E, yani başka bir modda çalışmayız diyor. <laughs> Bekleyeceksin diyor. Şimdi bunu bakalım kapatabiliyoruz mu? Evet, kapattık. İptal ettik. Bunu dinlendireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir şöyle bir on dakika dinlendirelim bakalım. on dakika sonra ne yapacak? Ben on dakika sonra e, gelip bakacağım. Tekrar bir deneyeceğim.